Kamil. Kamil bırak onu oğlum, bırak. Al şu adresi. Bu da siparişler. Bu adrese bunları teslim edeceksin. Anladın mı? Ha? Tamam mı? Bir de anlatayım mı oğlum?
Ya hepten abicim sen de bana çocuk muamelesi yaptın ya.
Abicim mi? Usta diyeceksin. Usta.
Tamam usta götürürüz. Ustacığım ya şu bakkala bir tane motosiklet gibi bir şey alsak ya. Ha? Böyle yürümekle olmuyor yani.
Motor mu?
Ha motor.
Ne motoru ya? Oğlum bakkal burası ya. Bakkal. Ne motoru?
E tamam bakkal ama sabahtan beri bir oraya koştur, bir buraya koştur, poşet götür. Ayaklarım şişti ya. Yani ben antrenmanda bile bu kadar yorulmuyorum yani.
Oho! Vallahi sen ilk günden bu kadar söylenirsen seninle işimiz var ya Kamil. Ne yapacağız? Dur bakayım, dur. Dur 2 dakika burada. Al. Al. Bak. Al sana araç işte bak. Al. Al oğlum al. 2 dakikada verir gelirsin.
Ya abicim ben sana motosiklet diyorum, sen kalkmış bana Kaan'ın bisikletini veriyorsun ya. Bisikletle nasıl gideceğim ben?
Ne Kaan'ın bisikleti oğlum? Bu benim bisikletim lan. Çocukluk bisikletim. Babam aldı bunu bana. Ben bunun az böyle önünü kaldırmadım çocukken. Arkadaşlarla biz nerelere elma çalmaya giderdik. Canavar bu, canavar. Al hadi 2 dakikada verirsin. Ver şunu.
Peki. Peki usta peki.
Hadi atla atla atla.
Motor diyoruz, bisiklet. Neyse bakalım.
Önünü kaldırma. Tamam tamam hadi. Birisi çıkar.
Hadi eyvallah. Hadi bakalım. Eyvallah usta.
Hadi. Çabuk gel.